Merhaba, Romatem Sağlık Grubu olarak tüm hastanelerimizde en son e, teknolojik cihazlarla birlikte hastalarımızı tedavi ediyoruz. Bu kapsamda e, robotik rehabilitasyonla ilgili sizlerden gelen soruları cevaplandıracağız. Evet, ilk sorumuz Ömer Bey'den geliyor. Bir yıl önce trafik kazası geçirdim. Bacaklarımda hareket yok. Robotik tedavi benim için uygun mudur? Evet, özellikle e, trafik kazası sonrası ya da düşmeler, e, travmalardan sonra omuriliğinde hasar oluşup e, bacaklarında hareket kaybı olan hastalarımız için robotik rehabilitasyon uygun bir tedavidir. Geleneksel tedavilerle birlikte özellikle yürüme e, kapasitesini arttırmak, yeniden oluşturmak için özellikle e, yürüme robotları sıklıkla kullanmaktayız. Bu yürüme robotlarımız ya e, sabit e, yürüme egzersizi şeklinde olan robotlarımızla birlikte hastaların e, kendi başına yürüyebilecek e, robotik yürüteçlerle birlikte ya da sadece kısmi ağırlığını alarak simil dediğimiz e, robotik cihazlarla birlikte kendi başlarına yürüyebilecek e, cihazlarla robotik rehabilitasyon yapıyoruz. Amacımız özellikle beyne tekrarlı, sık yürüme becerilerini, e, sinyallerini göndererek beyindeki yürüme ile ilgili hücreleri yeniden uyarmak, beynin yürüme fonksiyonlarını yeniden öğrenmeyi kazandırmaktır. E, fizik tedavi, rehabilitasyon tedavilerini ek olarak yaptığımız robotik e, tedaviler e, bu tür hastalarımız için yüz güldürücü e, sonuçlar almaktayız. Sizin için de uygun bir tedavi olur. Fakat e, bu tür hastalarımız için bu soru kapsamında söylemek istiyorum. Bu tür hastalarda çok fazla kasılmalar, kemik erimeleri, bazen kırıklar oluşabiliyor ya da omurgalarında e, kemik kaynaması, ameliyatları çok e, stabil olmuyor, çok iyi olmuyor. Bu durumlarda e, bu tür hastalara robotik cerrah, e, rehabilitasyon çok uygun olmayabiliyor. İkinci sorumuz. Evet, e, İlknur Hanım'dan geliyor. Kas hastalığına robotik rehabilitasyon faydalı mıdır? Evet, özellikle e, kas hastalıkları olan çocuklarda robotik e, cihazları kullanıyoruz. Gerek yürüme fonksiyonlarını arttırmak, gerekse günlük yaşam aktivitelerinde el becerilerini kazandırmak için hem alt ekstremiteye yönelik hem kollara yönelik robotik e, tedavi bu hastalarımız için uygundur. Hacı Bey soruyor. Oğlum beyin kanaması sonucu sağ tarafı felç. Durumu iyi, hafızası, yeme içme konuşmada problem yok. Ayağı oynatıyor, his var. Bu konuda ne gibi yöntemler uygulanabilir? Tabii felçten sonra bacağında veya ayağında güç kaybı, his kaybı olabiliyor. Bunları biz geleneksel rehabilitasyon teknikleriyle birlikte özellikle yürüme fonksiyonunu arttırmak için Yürüme robotlarımızdan e, faydalanıyoruz. Gerek e, dediğim gibi sabit e, yürüme e, robotlarımızda ya da e, robotik e, yürüteçlerimizle birlikte yürüme fonksiyonlarını arttırabiliyoruz. E, oğlunuz için de faydalı bir e, tedavi şeklidir. Sol taraftan felç geçirdim. Robotik rehabilitasyon benim için uygun mudur? Bir, an ön-, bir, bir önceki hastamız gibi özellikle sol tarafı, yani beyinde felç geçiren hastalarda e, yür-, e, vücudun bir yarısında yürümede problem, kolunda, elinde hareket kaybı göre, oluşabiliyor. Günlük yaşam aktivitelerinde kısıtlılık oluşuyor. Biz bunları e, robotik rehabilitasyonla birlikte gerek yürüme cihazlarımız gerek de kol ve el robotlarımızla birlikte beyne e, bu tür e, kol hareketlerini, el becerilerini e, robotik rehabilitasyonlarla sağlayarak beyne iletiler göndererek bunların yeniden öğrenmesini hızlandırıyoruz ve sık sık tekrar yaptırdığımız için de öğrenme ve hareketin gelişmesi hızlanıyor. Tedavimiz e, daha çabuk gerçekleşiyor. Bu da yabancı bir hastamızdan geliyor. Serebral palsi hastalarına yönelik robotik cihaz yerine manuel yöntemler kullanılırsa başarı oranında büyük ölçüde düşüş olur mu? Tabii bu hastaya göre değişir ama özellikle yapılan çalışmalarda da gösterilmiş. Bu tür hastalar, özellikle serebral palsili hastalarda ne kadar e, manuel ya da geleneksel fizik tedaviyle e, tedavi edilse bile bu tür e, sık tekrarlanamadığı için bu hareketler beyne yeterli kadar sinyal gönderemediği, gönderemediğimiz için tedavilerimiz uzuyor. Robotik rehabilitasyonla birlikte gerek kol robotu, gerek el, gerek yürüme robotuyla sık tekrarladığımız için ve göreve odaklı bir tedavi uyguladığımız için o istediğimiz görev, istediğimiz hareketi ortaya çıkarabilmek robotla birlikte yaptığımız geleneksel tedaviyle birlikte ortak yaptığımız zaman tedavi başarımız artıyor ve tedavi sonucumuza daha hızlı bir şekilde ulaşmayı sağlıyor. Diğer sorumuz da yine beş yaşında C P'li çocuğum var, fizik tedaviye gidiyoruz. Yürümesi için robot gerekli midir diye aynı soruyu tekrar e, sorulmuş. Evet, yani yürümeyi biraz hızlandırmak, fonksiyonlarını düzgün yürümeyi öğretebilmek için robotik e, rehabilitasyon önemlidir diye düşünüyoruz. Çalışmalarda da gösterilmiştir. Hasan Bey'den geliyor. altı ay önce sağ tarafımda felç geçirdim. Yürü, yürüyebiliyorum ama kolumu ve elimi kullanamıyorum. Ne kadar süre robotik tedavi görsem iyileşirim. Tabii bu el fonksiyonlarınızın, kol fonksiyonlarınıza göre bu süre değişmektedir. Ama biz robotik cihazlarımızla, özellikle kol ve el parmak robotlarımızla birlikte Hiç hareketin olmadığı dönemden itibaren e, robotik tedaviye başlıyoruz ki ne kadar erken başlarsak bu tedaviye göre ve e, harekete odaklı e, hücreleri uyaracağımız için çok daha çabuk, hızlı iyileşme sağlayabiliyoruz. O yüzden e, tavsiyem size kol ve e, parmaklarınız için e, bir robotik e, rehabilitasyonla birlikte genel e, rehabilitasyon almanız daha iyi olacağını düşünüyorum. Robotik rehabilitasyonla ilgili gelen sorularımız bu kadardı. E, robotik rehabilitasyon e, özellikle nörolojik hastalıklarda önemlidir. Diğer tedavilere ek uygulanabiliyor. Hem hastanın çabuk iyileşmesini, hem motivasyonunu, hem günlük yaşam aktivitelerine daha iyi katılmalarını, bağımsızlığını, özellikle yürümede bağımsızlığını arttırdığı için robotik rehabilitasyon önemlidir. Bizim Romatem Sağlık Grubu olarak da tüm hastanelerimizde yüksek teknolojik ile birlikte robotik rehabilitasyonu uygulamaktayız. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.